Merhaba ve bu derinlemesine dalışa hoş geldiniz. Bugün senin için sağladığın kaynakları, yani tasavvuf ve modern psikolojinin kesişimini masaya yatırıyoruz.
Evet, çok heyecan verici bir konu, kesinlikle. Hani hepimiz o döngüyü biliriz. Can sıkıcı bir düşünce belirir, bu kötü bir hisse dönüşür ve sonunda da...
Pişman olacağımız bir tepki veririz.
Aynen öyle. İşte görevimiz şu, bu kaynakların bu kısır döngüyü kırmak için sunduğu o asırlık yol haritasını, yani düşünce, his ve tepki sacayağını anlamak. Bu üçlü yapı kulağa tanıdık geliyor.
Evet, bu size bilişsel davranışçı terapiyi yani BDT'yi hatırlatabilir ama göreceksiniz ki burada çok daha derin, manevi bir katman var.
Kesinlikle. İşin başlangıç noktası da şu sarsıcı fikir aslında. Sen şu an olduğun kişi olmak zorunda değilsin.
Nasıl yani?
Kaynakların Molla Sadrâ'dan yaptığı alıntıya göre insan sabit bir karakter değil, sürekli bir oluş halinde. Yani şey gibi, bir heykel gibi yontulmuş bitmiş bir şey değil de akan bir nehir gibisin.
Bu harika bir başlangıç. Yani o ben buyum, değişmem demek.
Aslında bir yanılsama.
Peki bu oluş nereye doğru gidiyor? İbnül Arabi'nin bahsettiği o ayanı sabite kavramı burada mı devreye giriyor? Kulağa çok teknik geldi. Bizim için biraz açar mısın?
Tabii şöyle düşünebilirsin. Ayan-ı sabite senin ruhsal DNA'n ya da potansiyelinin mükemmel bir prototipi gibi.
Anladım. İçimdeki en iyi versiyonum gibi.
Aynen. Amaç bambaşka birine dönüşmek değil, zaten içinde var olan o en özgün, en kamil versiyonunu ortaya çıkarmak. Modern psikoloji bu gelişimin ergenlikle bittiğini falan varsayar ama bu gelenek bunu beşikten mezara uzanan sonsuz bir yolculuk olarak görüyor. Yani hiçbir sorun kader değil.
Zaman. Sanırım her şey kafamızın içinde başlıyor. Mevlana'nın o meşhur sözü geliyor aklıma şimdi.
Hangisi?
Gül düşünürsen gülistan olursun, diken düşünürsen dikenlik olursun. Bu modern BDT'nin temel ilkesiyle neredeyse aynı, değil mi?
Tam olarak öyle. Olayların kendisi değil, onlara yüklediğin anlam seni etkiler ilkesi. Ama İmam Gazali bu fikri alıp bambaşka bir boyuta taşıyor.
Ne yapıyor peki?
Zihnimize gelen her düşüncenin bize ait olmadığını söylüyor ve onları dörde ayırıyor. Rabbani yani ilahi ilhamlar, meleki yani iyiye teşvik, şeytani yani vesveseler ve bir de nefsani, egodan gelenler.
Bir saniye, bu çok ilginç. Özellikle anksiyete gibi durumlarda zihne üşüşen o rahatsız edici düşünceler, onların benim üretimim değil de dışsal bir parazit olabileceği fikri bu inanılmaz özgürleştirici.
Evet. Yani biraz sorumluluktan kaçmak gibi mi ama?
Ama o ezici suçluluk yükünü alıyor omuzlardan. Kesinlikle, aynen öyle. Gazali'nin çözümü de şaşırtıcı derecede modern. Vesvese geldiğinde onunla tartışma, ona cevap verme, onu besleme. Ne yap peki diyor?
Sadece dikkatini başka bir şeye yönelt.
Bu günümüz terapisinde kullanılan tepki önleme tekniğinin ta kendisi. Düşünceyi bir misafir gibi gör ama ona çay kahve ikram etme.
Tamam, düşünceleri yönetmeyi anladım. Peki ya o düşüncenin tetiklediği ve bütün bedenimi saran o yoğun hisler? Mesela trafikte sıkışıp kaldığımda hissettiğim o kör edici öfke. Onu nasıl dönüştüreceğim? Bu çok soyut geliyor kulağa.
Harika bir soru. Tasavvufun önerisi duyguyu bastırmak değil, ona bir simya uygulamak, onu dönüştürmek.
Simya uygulamak.
Evet, Gazali öfke için der ki, yokluğu korkaklıktır, aşırılığı saldırganlık. İkisinin ortasındaki denge hali ise şecaat, yani cesarettir.
Yani amaç öfkelenmemek değil,
Hayır, amaç o öfkenin ham enerjisini alıp, haksızlığa karşı durmak gibi yapıcı bir cesarete dönüştürmek. Yunus Emre'nin dediği gibi her şey gönülde olup biter.
bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil.
İşte o. Aslında başkasına zarar veren bir duygunun en kutsal eylemi bile geçersiz kıldığını söylüyor.
Anladım. Yani iç dünyamızı bu şekilde düzenledik, düşünceyi fark ettik, duyguyu dönüştürdük. Peki ya eylem? Problem dışarıdan geldiğinde ne yapacağız? Biri bize karşı bariz bir kötülük yaptığında nasıl davranmalıyız?
İşte burada da Bediüzzaman'ın müsbet hareket ilkesi, yani pozitif eylem devreye giriyor. Kısaca reaktif olma, proaktif ol diyor.
Kötülüğe kötülükle karşılık verme yani.
Aynen. Kur'an'daki kötülüğü en güzel olanla sav ayetini temel alıyor. Bu, modern psikolojideki karşıt koşullanmanın sosyal bir versiyonu gibi.
Nasıl bir şey bu?
Sana bağıran birine sakin ve nazik bir cevap verdiğinde, onun bütün ezberini bozarsın. Beklediği tepkiyi alamadığı için bir anlık bir kafa karışıklığı yaşar. Bu tavır potansiyel olarak bir düşmanı dosta çevirme gücüne sahip.
Vay canına. Bu sosyal medyadaki troller için nezaketle öldürme taktiğinin manevi bir versiyonu gibi. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde bu derinlemesine dalıştan elimizde ne kalıyor? Elimizde kalan şu. Bu kadim gelenek bize sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda son derece pratik ve sofistike bir psikolojik alet çantası sunuyor. Modern psikolojinin o kendini gerçekleştirme hedefinin de ötesine geçip kendini aşma ve insanı kamil yani olgunlaşmış insan olma ufkunu açıyor. Yani laboratuvar verileriyle dergahın bilgeliğini birleştiren bütüncül bir yaklaşım.
Tam olarak bu. Bu dalışı tamamlarken üzerinde düşünmen için sana bir soru bırakalım. Eğer Mevlana'nın dediği gibi düşündüğün şeye dönüşüyorsan ve İbnül Arabi'nin ima ettiği gibi içinde mükemmel bir potansiyel taşıyorsan, yarın o en iyi ve en hakiki versiyonunu ortaya çıkarmak için bilinçli olarak seçeceğin tek bir düşünce ne olurdu?